Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere uzadıkça uzayan, lezzetli mi lezzetli Karadeniz'in en sevilen tariflerinden kuymak tarifim var. Tarife geçmeden kahvaltı sofralarınızı hazırlamanızı, çayınızı demlemenizi e, tavsiye ediyorum. Çünkü bu lezzet sıcak sıcak tükel, tüketildiğinde tadına doyulmaz bir tat. E, videomu da geçmeden önce kanalıma abone olmanızı, e, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zillerini açmanızı önemli rica ediyorum. Şimdi tarifimize geçiyoruz. Evet, sahanımıza bir yemek kaşığı tepeleme tereyağı ekliyorum. Tereyağımızı pişir, e, içindeki süt oranı bitene kadar pişiriyorum. Bu nedeni mısır unlarımızın e, güzelce kavrulması, yani süt oranı yüksek olan tereyağlarını pişirin. E, mısır unları topaklanıp e, güzelce kavrulmaz o zaman. Evet, eridikçe içindeki e, sütler buharlaşıp kaybolacaktır. E, e, sizin tereyağınız eğer ki e, süt oranı yüksek değilse e, daha az pişirin, yakmayın tereyağınızı. E, şimdi içine iki tepeleme yemek kaşığı mısır unu ekliyorum. Mısır unlarımızı güzelce kokusu çıkana kadar kavuruyorum. E, mısır unları önce bir topaklanmış gibi görünecek ama daha sonra yağın içinde kendini salacaktır. O zaman mısır unlarımızın kavrulduğunu anlam anlarız. Evet, mısır unlarımız kendini salmaya başladı. Yağını vermeye başladı. Ee, güzelce kokusu çıkınca içine bir su bardağı su ekleyeceğiz. Damak zevkinize göre çok az tuz ekleyin. Evet, suyunu ekledim. Bunu topaklamasını diye karıştırıyorum. Zaten çok çabuk olan bir tarif, çok kolay bir tarif. Evet, kaynamaya başladıktan sonra birkaç taşım da kal, e, yoğunla, yoğun bir kıvam almaya başlayacaktır. Evet, mısır unumuz kıvam almaya başladı. Üzerine bir kase karışık e, kaşar, kolot peyniri ya da e, tel peynir ekleyebilirsiniz. Ben kaşar peyniri ekledim. Peynirlerimizi eriyinceye kadar biraz karıştıralım.
Evet, peynirlerimiz eridi. Gördüğünüz gibi uzadıkça uzayan kuymağımız hazır. Ee, bunu da olduğunu nasıl anlayacağız? Tavamızın dibine yağları e, çıksın. Yani yağlarımız tavanın bir kenarına çıkacak. Peynirin kendi yağı, e, tereyağının kendi yağı şöyle tavanın dibine doğru e, çıkmaya başlayınca kuymağımız hazır olmuş olacak. Evet, tarifimiz bu kadar. Lezzetli, uzadıkça uzayan bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli. Ee, çok kolay bir tarif. Kahvaltılarınızın vazgeçilmezi olacak. Evet, yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun diyorum.